Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli izleyenler, hoş geldiniz. Bu videomuzda oruç ile alakalı bir sorunun cevabını sizlere aktaracağız. Soru: oruçluyken elle tatmin olan kimsenin orucu bozulur mu? Oruç, nefsin isteklerinden bilinçli olarak uzak durma yönüyle bir irade eğitimidir. Nefsin isteklerinin kontrol altına alınmasında, ruhun arındırılıp yüceltilmesinde etkili bir yoldur. Şehevi arzularına mağlup olanların bu irade eğitiminde başarısız oldukları ortaya çıkar. Oruçluyken elle tatmin olmak orucu bozar, kazayı gerektirir. Güne gün kaza etmek gerektirir. Bu fiili işleyen kimselerin bozmuş oldukları orucu kaza etmekle yetinmeyip ayrıca tövbe etmeleri de gerekir. Elle tatmin olmanın kefareti gerektirmemesi, yani 61 gün orucu gerektirmemesi, bu fiilin önemsiz bir günah olduğunu göstermez. Bilakis özürsüz olarak orucunu bozan kimseler büyük günah işlemiş olurlar. Bundan dolayı da istiğfar edip pişman olup bir daha böyle bir hata işlememek için niyetlenmeli, Allah'a yalvarmalı affı için. Kıymetli izleyenler, bir fetva videosunda daha buluşmak üzere. Sizlere alemlerin Rabbine emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.